Evet sevgili izleyenlerim, şu anda bugün Fethiye'den kilosu 150 liradan balık aldık. Şurada bir uskumru görüyorsunuz. Evet, şöyle uskumrular, şöyle size yakın plandan göstereyim. Evet, şöyle tazeliklerini de göstereyim size. Ne kadar taze olduğunu. Evet, lezzetli balık. Şurada bir tane mercanımız var. Evet. Şöyle göstereyim. Evet efendim, şimdi şurada bir tane de istavritimiz var. Şöyle onu da göstereyim size. Evet. Bunların hepsi hem ekonomik balıklar hem de lezzetli balıklar. Evet, Fethiye Körfezi'ne yakalanan balıklar efendim. Yeni videolar. Hoşçakalın.